Herkese yeniden merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? Neler yapıyorsunuz? Uzun zaman oldu görüşmeyeli. Resmen bir yıl <laughs> geçmiş aradan gibi hissediyorum. Çünkü bakın ne geldi. 2025 ajandamız bile geldi artık. Yani şöyle, tabii daha var, Kasım ayındayız ama yeni ajandalarımızın yeni ayları başladığı için bu videoyu çekme gereği duydum. <laughs> Yani bilmiyorum, bakalım neler yapacağız, nasıl ilerleyeceğiz ama en azından sizinle paylaşmayı bir borç bilirim. <laughs> Şöyle yapalım. Beni daha önceden izlemeyenler için ve ilk kez bu videoyla izleyenler için şöyle söyleyeyim. Ben Nur. Kanalımda ajanda yapımı, işte çeşitli sticker videoları, düzenleme videoları, tamamen kırtasiyeye ait ıvır zıvırlar vesaire paylaşıyorum. Bugün de sizinle birlikte uzun zamandan beri çekmediğim videolarım olduğu için bu videoya böyle bir giriş yapmak istedim. Belki yeni döneme başlarız, belki tekrar kaybolurum, bilemiyorum. Bunları konuşuruz, tamam mı? <laughs> Önemli olan bu videoya bir başlangıç yapabilmekti ve başladık bir şekilde. Şimdi o zaman ben bu malzemelerimi kenara çekeyim ve videoya geçiş yapalım. Arkasından geliyorum. Tabii siz hemen hemen geleceksiniz. Evet arkadaşlar, geldim. Çok fazla bir değişiklik yapmadım masamda. Bir takım şeyleri ileriye aldım. Burayı boşalttım. Eski Hobonichi'mi göstereyim birazcık size. Daha sonrasında belki yenisine bir geçiş yaparız. Belki de sonraki videoda geçiş yaparız. Şu an tam olarak ne yapacağım ben de bilmiyorum. Dediğim gibi eğer çok fazla düşünürsem başlangıç yapamayacağım için bir an önce haydi başlayalım dedim kendime göre ve giriş yaptım. Çünkü gerçekten bazı arkadaşlarımın beni çok keyifle ve severek takip ettiğini biliyorum. Ama gerçekten çok yoğun geçiyor günlerim. Her zamanki gibi ve herkesin olduğu gibi. Hatta belki sesimden de beni tanıyanlar anlayabilir. İyice kısıldı. Çok hem hastalık hem işte dersleri anlatmalar falan filan bu tarz şeylerden dolayı. O yüzden hızlıca bir giriş yapalım. Daha sonrasında ne yapacağımıza birlikte karar veririz diye düşündüm. Şöyle, şimdi ben bu sene ilk kez Hobonichi kullandım. Yani 2024 yılında ilk kez kullandım ve bunun da mutlaka kullanılması gereken bir defter olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani illa bu defteri kullanalım ve bu defterde planlamalarımızı yapalım. İşte bu mutlaka olsun gibi bir şey düşünmüyorum. Peki neden bu senede aldın gibi bir soru gelecek olursa şöyle, şimdi öncelikle hiç görmemiş olanlar için, yani birçok kişi biliyor tabii ki. Ben de bu konuda bilir kişi değilim ama sonuçta kullandığım bir defter var. Ve bunu sizinle paylaşmak isterim. Şu şekilde.
Sticker parçacıklarımız. <laughs> Yani ben bu defteri arkadaşlar Nisan ayında Japonya'ya giden bir arkadaşımdan rica ederek aldım. Dedim ki işte böyle böyle bir defter var. Dolma kalem uyumlu bir defter. Dolma kalem kullanıyoruz. Çeşitli mürekkepler kullanıyoruz. Alıyoruz, ediyoruz. Dolayısıyla bunu bana alabilir misin dedim. Tabii ki arkadaş anlamadı. Neden böyle bir şey istiyorum? Yani Japonya'ya giden insanlardan ne istenir? Onlardan farklı şeyler isteniyormuş. İşte değişik işte teknolojik aletler olabilir, ev eşyaları olabilir. Şu an tam olarak gerçekten skalasını bilemediğim şeyler. <laughs> Beni çok ilgilendirmeyen şeyler. Dolayısıyla hani şaşırdı, ne yapacağım şimdi falan filan. Ben de dedim ki hani böyle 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 yerler var. İşte çeşitli kırtasiye yerlerinden bahsettim. Buralara gidip alabilirsen beni memnun edersin ama hani alamazsan da çok da önemli değil gibilerinden. O da bana bunu almıştı. Fakat bu defter arkadaşlar Nisan başlangıçlıydı. Bakın Nisan başlangıçlı oldu burada yazıyor. Yani 2024'ün Nisan ayında ben bu deftere başladım. Peki Nisan'a kadar ne yaptın canım Nurcuğum derseniz hemen onu da göstereyim. Nisan'a kadar da Kinbor'un bu pandalı ajandasına yazdım. Bakın hala devam ediyorum. Bu kadar kaldı. Bu Ocak ayı başlangıçlı ve Aralık ayı bitişli bir defterdi ve ben bunu gerçekten çok efektif kullandım. İçinde bütün planlamalarımı yaptım. Ondan sonra her türlü sticker yapıştırdım. Her türlü yazıyı yazdım. Gerçekten de benim çok severek kullandığım bir defter oldu. Özel şeyler olduğu için şöyle hızlıca göstermiş olayım. Ve bu defter de dolma kalem uyumlu bir defter. Bunu da kullanabilirsiniz. Ben bu konuda kefilim yani. Hani şöyle kefilim. Revnak mevnak gösteriyor mu göstermiyor mu nedir ne değildir tam bilemem. Kefilliğim o anlamda değil. Fakat şöyle arkaya geçirmiyor. Sadece çok aşırı yoğun bir mürekkep vardı bende. De Atramentis'in Thomas Edison mürekkebi. O mürekkeple arkaya geçirdi. Fakat o bu defterde de arkaya geçirdi. Dolayısıyla ben onun Kinbor'la ilişkili bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bu arada bilmiyorum fark ettiniz mi, bu defterimi sildim arkadaşlar. <laughs> Geçenlerde bir videoda her tarafı leş gibiydi. Ondan sonra ne yaparsam yapayım çıkmıyor falan filan demiştim. Bu yani şöyle ıslak mendille siliyorum. Tekrar kirleniyordu. Ama artık bu kez videoya girmeden önce sildim. Evet, bu bir silinmiş hali. Gerçekten şöyle üstü böyle şey bir deri gibi böyle, yani yapay deridir diye düşünüyorum tabii ki. Burası böyle kirleniyor. Yani kitabı masaya koydukça defteri kirleniyor.
Yani şöyle bu defteri kullanabilirsiniz. Bu AliExpress üzerinden almıştım. Tabii şu anki gümrük olayları nedir ne değildir bilmiyorum. Nasıl bir yol izlenir bilmiyorum. Açıkçası ben sadece önereceğim. Devamı size ait. Bir arkadaş da şey sormuştu bana. Bu da değişik bir soruydu. İlk kez aldım. O yüzden onu da sizinle paylaşayım. Şöyle bir soru geldi. Defterin sayfasının rengi ne renk? Yani açık mı koyu mu gibi bir renk geldi. Soru geldi. Kıyaslayabilir misiniz Hobonichi ile dediler. Tabii ben onu hani orada fotoğraf yorum olarak geldiği için fotoğraf altında paylaşamadım. Video altında. Ama şu şekilde buradan göstermiş olayım. Yani birisi şu daha beyaz, bu biraz daha ivory gibi kalıyor. Yani sanırım gözünde bir problem varmış. İşte tam hatırlamıyorum. Bu ivory olanı mı daha rahat görebiliyormuş yoksa bunu mu? İkisinden biri. O yüzden sordum. Bu ivory, bu biraz daha beyaz. Benim için fark etmiyor tabii ki ama bu fark edenler için önemli bir konu olabilir. Şimdi bu aralığa kadar bu defteri süsledim. Çeşitli şeyler yazdım. Yani yapıştırdım. Bu stickerları da sevgili Dolunay hediye etti canım arkadaşım. Bunları buralara yapıştırdım. Ve burada artık sonlanıyor. 31 Aralık'ta bitiyor bu defter ve baştan sona kadar efektif bir şekilde kullandım. A6 kullanmaktan çok hoşlandım. Tam işime yarıyor. Her yerini istediğim gibi doldurabiliyorum. Ben bunu biraz daha kurulumlarım var arkadaşlar kanalımda. Şu an kurulumlu olan bir sayfayı gösteremiyorum çünkü boş bir yer yok. Ama daha çok hem gündelik işlerimi planlama, hem hobilerimi planlama, hem de kendi işte güne ait anılarımı yazma olarak kullandım. Birçok şey yazdım. Sonra Nisan ayından itibaren bu defter geldi. Şunları da söyleyeyim. Bunu sevgili Dolunay bize hediye etti. Bu blotting paper işte arkaya geçirmemesi için yazdığımız işte dolma kalemlerin dağılmaması için daha doğrusu sayfanın arasına koyuyoruz. Bunu da ben kendim yapmıştım. Bayağı dolmuş. Artık yenisine geçmemiz lazım ama şunu mesela yeni Wix'imde kullanmayı da düşünüyorum. O yüzden onu yan tarafa aldım. Bu da burada kalsın şimdilik. Şimdi şöyle 2024 Nisan ayından itibaren bu deftere başladım. Bu defterde de şuraları gösterebilirim. Aylık görünümleri var başlangıçta. Bakın Nisan'dan itibaren başlıyor. Ve öteki yılın Nisan'ına kadar sürüyor. Yani Mart. Bakın ben bu sayfayı hiç kullanmadım. Bu sayfayı geriye dönük kullanmayı düşünüyorum başarabilirsem. Yani bütün yılın genel bir özeti olarak kullanmayı düşünüyorum. Bununla ilgili birçok kişinin Hobonichi videoları var, bakabilirsiniz. Başlangıçta işte planlamalar için kullananlar var. İşte ne bileyim o gün bir işte planı varsa onu burada harflerle çeşitli şekillerde gösterip onları buralara yazanlar şeklinde var.
Ben açıkçası bu sayfayı kullanmadım bu sene. Geriye dönük kullanmayı düşünüyorum. Eğer kullanamazsam da yeni Hobonichi'de başta kullanabilirim. Boş kalmasını istemeyiz tabii ki. Bu sayfaları 3 tane yapmak istediğim ve yapmaya çalıştığım şey vardı benim hayatımda. Yani <laughs> günlük hayatımda. Bunlardan bir tanesi spor, diğeri kitap okumak ve üçüncüsü de akademik çalışmalar yapmak. Yani bu 3 tane şeyi bir sıraya koyarak her gün yapmak istiyordum, az da olsa. Tabii bakın yapamadıklarım var. Bir tanesini yapamadığım var, iki tanesini yapamadığım var. Bu şekilde değişen bir skala var burada. Ama bunları ben bir şekilde organize etmeye çalıştım ve bütün ayları bu şekilde yaptım. Şöyle bir göstereyim. Sonlara doğru değişenler var, eksik olanlar var. Ama yaptığım kadarını gösterebilirim. Evet, buraya kadar sanırım. Daha sonrasında burada artık hangi ay? Eylül ayı. Eylül ayı mı? September tabii. Eylül ayında New Fresh Starts demişim. Yani işte artık yeni bir dönem başlıyor okulumuzda. Ama herhangi bir <laughs> doldurma yapmamışım. Daha sonrasında buraya geldim. Burada yine doldurmuşum. Hani stickerlerle süslemişim ama bazı eksikler var. Ekim. Ve şu an Kasım'dayız. Yani ben buraları elimden geldiğince dolduruyorum. Geriye dönük zaten diğer Kinbor'da ve bu defterde de var. Bunları geriye dönük dolduracağım ve nihayetinde Aralık ayını da doldurup bu kısmı bitireceğim. Fakat dediğim gibi bu defter Nisan'a kadar sürüyor. Ve ben de bir defteri başlayınca bitirmekten hoşlanıyorum yani. Hepimiz gibi. Dolayısıyla bu arada bunları da sevgili Ece hediye etmişti. Buralara yapıştırdım. Bunlardan tekrar almam lazım yeni Hobonichi için. Onlar nereden alınıyor bilmiyorum. Onlara bir bakacağım. Kırtasiyelerde vardır diye düşünüyorum. Evet, şurada bir örnek var. Şimdi bununla ilgili de yine kanalımda videolar var ama buradan gösterelim. Çok fazla bir şey yazmamışım. Şimdi ben burayı şu şekilde ikiye bölüyorum. Burada gün içerisinde saatli olan şeyleri yazıyorum. Yani saatli olan dersler, ne bileyim spor randevuları, şu bu, ne varsa buraya yazıyorum. Şu kısma da Kinbor ajandasına anlık, pardon, Kinbor ajandasına yazacağım anıları, yani yaşadıklarımı buralara kısa kısa yazıyorum şu kısma. Bakın burada mesela çok az yer bırakmışım. Buraya kısa kısa yazıyorum. Ondan sonra bu yazdığım şeyleri oraya ayrıntılı olarak geçiriyorum. Bu hep elimin altında olduğu için hızlıca burada karar verebiliyorum yani ne yapacağıma.
Şu kısımda da yine günlük olarak yapılacak, ya pardon haftalık olarak yapılacak işler, okuduğum kitaplar, sporlar, yediğim yemekler, bu diyet sürecinde iken başladığım bir şeydi. Daha sonrasında da korumaya devam etmek için bırakmadığım bir şeydi. Daha önceki videolarımı izlediyseniz bilirsiniz. Bunu ve önümüzdeki haftaya yönelik bir şey varsa onu. Burada bunları yazıyorum. Ve daha sonraki haftaya geçiş yapıyorum ve yine aynı şeyleri yapıyorum. Bu bu şekilde devam ediyordu. Şimdi ben bunun aynısını bu yeni Hobonichi'ye yapmak istiyorum. Çünkü artık Aralık ayından itibaren, hatta Kasım bu haftadan itibaren buna geçiliyor. Bunu o yüzden eş zamanlı yürütmeye karar verdim. Yani hem buna devam etmek istiyorum, yarım kalmasını istiyorum. Bir de bu sizinki gibi aralığa kadar değil, Nisan'a kadar devam etmesini beklediğimiz bir defter ve ben bunun arka sayfalarını da hiç kullanmadım. Buraları da yine günlük olarak kullanırım diye düşünüyorum. Çok çeşitli ve efektif şekilde kullananlar var. İşte mesela fotoğraflar, küçük küçük fotoğraflar kesiyor, onları yapıştırıyor, ondan sonra ailesine ait anıları paylaşıyor falan. Bu tarz şeyler de yapabilirsiniz arka sayfalarda. Ben arka sayfaları şöyle yaparım diye düşünmüştüm açıkçası. Belki fikir olur. Yine Nisan başlangıçlı olarak kullanan kişiler için. Şimdi ben eğer bu Hobonichi'yi alamasaydım şöyle yapacaktım. Bu Nisan ayına kadar olan kısmı bitirecektim. Daha sonra Nisan'dan sonrayı, yani şuradaki notes denilen yerden sonraki kısmı <laughs> bak yazmışım her ay için bir foto diye ama onları yapamadım yani. Çünkü bunu yapabilmemiz için gerçekten hani aslında her şeyi yapabiliriz. Onunla ilgili bir sıkıntı yok da bu sayfaları fotolarla doldurmak sanki boşa gidecekmiş gibi geldi. Onu daha büyük bir defterde yapmaya karar verdim. Yani bu daha küçük, sanki böyle çantaya at çık bir deftermiş gibi geldi. O yüzden yapamadım ama tabii ki güzel de oluyor. Ben baktım yani, beğendim. Neyse, şöyle yapacaktım. Aynı bu şekilde, zaten şuralarda çizgiler var. Aynı bu şekilde çizecektim bunları. Şöyle şöyle şöyle. Zaten kendisi ayırmış bazı yerleri. Bu sayfası zaten aynı. Bu sayfa bakın böyle. Tam, hatta daha da çok yeriniz var. Çünkü şu alttaki boşluklar yok. Ve buradan sonrasını devam edecektim. Ne hangi aya kadar gidebiliyorsa. 69'a kadar gitmiş mesela. Böyle kullanabilirsiniz. Ben şimdi bu kısmı bu şekilde günlük olarak kullanacağım. Yani her güne yazdığım kısımlar vardı ya, o kısımları buraya yazacağım. Ama daha böyle uzun uzun. Yani yatay yatay yazacağım. Yan tarafa başka bir planlama ya da buraya başka bir planlama yazmayacağım. Atıyorum 10 Mart pazartesi gününün günlüğünü buraya yazacağım gibi. Sonra esas planlamayı da bu deftere yapacağım. Burada da 2025 yine aylık görünümler var.
Şöyle. Bu tabii Ocak'tan mı başlıyor aylık? Önceden hazırlık yapmamızı istediği için bak Aralık'tan başlatmış mesela. Tamam. October, November, December, January, February. Bak aylıkta March. Evet, aylıkta March'a kadar, yani Mart'a kadar var. Daha sonrasında da Kasım ayı 25'i ile birlikte başlıyor. İşte bu hafta burası oluyor. Ben bu haftayı burada planlama şeklinde yapabilirim diye düşündüm. Şimdi bu İngilizce versiyonu olduğu için alt kısımları İngilizce. Bakın bu diğeri Japonya'dan direkt alındığı için alt kısımları doldurmuyorum. Ben oraları genellikle hep stickerla dolduruyorum. Alt kısımları Japonca. Ben hangisini tercih ediyorum derseniz ben bunu daha çok beğendim. Çünkü bir defter kullanacağız. Japonya'ya ait bir defter ve kendi orijinal dilinde olması güzel. Peki bunu niye böyle aldınız derseniz bunu ben İngiltere'deki kardeşime söyledim. Yani oraya sipariş ettim. Amazon UK'den oraya sipariş edince direkt olarak İngilizce versiyonu geldi doğal olarak. Ama hiç problem değil. Ayrıntıları takılmıyoruz. Bu defter olmasa da problem değildi. Ama böyle bir fırsatım varken ve kardeşim de bunu kabul etmişken <laughs> burayı tırnak içinde belirtiyoruz. Çünkü gerçekten kardeşler bazen zor olabiliyorlar. Bir de şöyle bir pencil board aldım. Ben bunu daha önceden kullanmamıştım. Bunun ne işe yaradığını da çok bilmiyorum açıkçası. Şöyle koyup yazılmasına ilişkin videolar gördüm. Fakat bunu bu şekilde koyduğumuzda alt tarafta kalınlık yapacak mı? Nasıl olacak? Kalem buraya uyum sağlayacak mı? Onu tam bilmiyorum. Ama şekli çok güzeldi ve en kötü şöyle arkasına yağlı işte blotting paper yapıştırıp ara kağıt olarak şöyle today'i gösteren kağıt olarak kullanırım dedim. Ama hani bu sırf bunu kullanmak için de o para verilir mi bilmiyorum. Tam olarak şu an fiyatını hatırlamıyorum ama ucuz da bir şey değil yani. Sonra ben diğer videolarda gösterdiğimi hatırlamıyorum. Böyle bir şey almıştım ben. Japonya'dan getirmişti arkadaşım. Bunu hatırlamıyorum gösterip göstermediğimi. Bunları ben çok fazla kullanamadım Hobonichi'lerde. Yani şöyle oldu arkadaşlar. Hızlıca not alıp, yani önceden stickerları yapıştırıyorum gördüğünüz gibi. Burada az önce de gördüğünüz gibi buraları hazırlıyorum. Daha sonrasında da hemen hızlıca not alıyorum. Ve hani o size başlangıçta gösterdiğim, tek tek uğraştığım kısımları da kendim önceden çok fazla yapmadığım için bunlarla uğraşacak çok zamanım kalmıyor. Ama ben bakın böyle birçok şey almıştım zamanında. Bunları da biliyorsunuzdur, göstermiştim size. Bunlar çok güzel şeritler böyle. Bu dekoraşlar zaten Japonya'dan geliyor sanırım. Bunları buradaki kırtasiyelerden almıştım. Bunu da yine buradaki kırtasiyeden aldım da Hakikat Bakırköy'den. Onlar Japonya'dan getiriyor diye biliyorum. Yanlış da olabilir. Tam emin olamadım şu an.
Bu da dekoraj. Şunları şöyle bir hızlıca göstereyim. Belki merak edenler vardır. Şöyle bu kahve şeklinde, bu bilgisayar şeklinde. Bu böyle işte konfeti gibi böyle fış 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 oluyor. Bu da kitap. Ondan sonra bunlar böyle hava durumları. Hava durumlarını çizerim diye düşünmüştüm ama hiç yani çünkü olmaz. Şöyle olmaz. Bu böyle çektikçe gelen bir şey. Örneğin ben o gün hava durumunu yağmurlu yapacaksam 3 tane bundan, 2 tane bundan çekmem gerekiyor. Veya nerede kaldı bu? Nerede kaldıysa oradan. Mesela şu an şeyde kalmış, şunda kalmış, şimşekli de. Yani o hava durumunu göstermek için mantıklı bir şey değil. Yan yana şerit şeklinde çekiliyor. Ama mesela kahveleri istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evler var böyle. Şurasında mesela göstermesi çok hoşuma gitmişti. Burada da böyle bardak şeklinde. Böyle bir şey almıştım ben yeni. Bunu hiç kullanmadım. Şöyle bir şekli var. Bu çok tatlı. Böyle pandalar var. Bunu da yine buradaki bir kırtasiyeden almıştım. Böyle basıyorsunuz ve fış diye çekiyorsunuz. Evet. Daha sonrasında şöyle kalemlerim var. Yani bunları kullanmak istiyorum açıkçası. Bunları aldık ve kullanmıyoruz. Bilmiyorum. Yani kullanmaya çalışıyorum aslında. Hiç kullanmıyor değilim. Ama biraz daha fazla kullanmak istiyorum. Yani daha efektif bir şekilde kullanmak istiyorum. Şu tarafa geçireceğim şimdi bazılarını. Şunları bir göstereyim. Bu kalemleri de sizinle paylaşmış olabilirim ama şöyle hızlıca tekrar göstereyim. Şunlar click art'lar. 4 tane miymiş? Sanki daha çoktular. <laughs> Neyse. 4 taneymiş demek ki. Click art'lar. Bunların böyle tipleri çok tatlı. Zebra markasının. Şöyle arkadan basıyorsunuz ve keçeli kalem gibi. Ve bayağı kaliteli bunlar. Hem böyle işte highlighter gibi kullanırım, boyarım içine diye almıştım ama highlighter gibi kullanmak için biraz zor oluyor. Orayı boyamanız gerekiyor. Daha çok böyle yazı olarak kullanıyorum ben. Sonrasında şunları da yine böyle bir kırtasiyeden almıştım. Ama tam olarak hatırlamıyorum nereden aldığımı. Bunlar çok iyi. Yani şöyle iki taraflı. Şu tarafı stamp şeklinde yıldız. Bu tarafı da line, yani fine liner gibi şöyle ucu var. Renkleri şahane fakat şu şeyleri çok iyi çıkmadı. Yani bunları böyle basıyorsunuz. Hani sanki böyle dot yapar gibi yapıyorsunuz. Böyle arkaya geçiriyorlar. Her birinin şekli farklı. İşte kalp, ay, Damla, kare, üçgen şeklinde ama arkaya geçiriyor. Daha kalın bir defterde kullanılması gerekiyor. Şunları da size yine göstermiştim. Kanalımda bununla alakalı videolar var, bakabilirsiniz. Bunlar da liner, yani çekme şeklinde. Şöyle bir şeyi var, aparatı. Böyle fış diye çektiğiniz zaman şu şekli yapıyor mesela. Hepsi üzerinde olan şekli yapıyor. Bu mesela böyle kareli bir şey. Bu böyle. Bu böyle biraz daha farklı çizgiler. Bu mesela çiçek yapıyormuş. Bu yıldız. Bu da yine güzel bir şekilde kullanılır. İşte şu maksat aslında. Şu maksat gibi. Fakat bu da birazcık silik yazıyor. <laughs> Biri silik yazıyor, biri de çok arkaya geçiriyor. Bakalım. Ya ben şimdi elimdeki malzemeleri size göstermiş olayım bu videoda. Bundan sonra ki videoda da bununla alakalı yapılacaklara geçeriz. Mesela şöyle stickerlar aldım. Kurulumları yaparız. Şöyle bunlarla kurulum yapayım diyorum 27 Kasım ve sonrası için. Çok fazla var çünkü hepsini bir haftaya sıkıştıramayız ama en azından Aralık ayına kadar bunlarla süsleyeyim diyorum. Fikirlerinizi alabilirim. İşte bazısını bundan, bazısını bundan kullanayım diyorum. Hem böyle Christmas havası olsun hem kış havası falan bilmem. Böyle düşündüm. Görüşleriniz varsa alayım. Bu videoyu böyle sesli ve uzun bir video yapmak hem de böyle defterlerimi size göstermek istedim. Bu videoda amacım buydu. <laughs> Aslında kurulum yapacakmış gibi başlayıp kurulum yapmadığım bir video oldu. Bence iyi ya. Böyle olur. Ters köşeler. <laughs> Başlığa da öyle yazarım da ona göre gelirler. İzlersiniz inşallah. Kendinize çok iyi bakın diyorum. İnşallah videolarımı çekmeye devam edeceğim. Eğer istiyorsanız alt tarafa yazın vallahi. Ben bilmem. Çünkü birazcık bu işlere motivasyon gerekiyor arkadaşlar. Kolay bir şey değil yani. <laughs> Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.